Bütün insanlarda D N A'nın benzerliği yüzde doksan dokuz nokta dokuz. Çünkü hepimizde göz var, hepimizde kulak var, hepimizde kalp var. Bunlar benzer. Peki farkımız ne? Yüzde sıfır nokta bir. Yani bu D N A öyle bir yazılacak ki yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzu bütün insanlarda aynı yazılacak. Yüzde sıfır nokta biri yani binde biri de farklı yazılacak. Yani beni yazan öbürünü de yazacak, ortağı da yapacak, farklılığı da yapacak. Böyle bir yazılım. Demek ki programlar mükemmel. Yani D N A aslında mucize bir şey. Niye? Atomlara verirsek beş tane atom var. Ya beş tane atom yan yana gelecek, moleküller oluşacak, bu makromoleküller oluşacak, üstünde bilgi oluşacak. Daha sonra proteinler çıkacak karşımıza. Yani müthiş bir şey. Mümkün değil yani. Yani sonuç itibariyle bu kadar mükemmelliğin olması şunu gösteriyor. Alfabeyi düşünelim. yirmi dokuz harften oluşmuş bir alfabemiz var. Biz bu yirmi dokuz harfi kullanıp ne yapabiliriz? Kelimeler yapabiliriz, cümleler yapabiliriz, değil mi? Kitaplar yazabiliriz. İşte aynen bunun gibi bir D N A alfabesi var, bir genetik alfabesi var. Bu ne demek? dört tane harften oluşmuş. A, C, G, T diye kısaca isimlendirdiğimiz dört harften oluşmuş kocaman kırk altı ciltlik bir ansiklopedi. Ve sıkıştırıldığı yer yüz mikrometre. O zaman bunu kim yazdı? Bu beş atom bunu nasıl düşündü?